Evet sevgili bahis severler. Evet sevgili bahis severler, Türkiye'nin en iddialı iddaa kanalı İddaabilir TV'den hepinize merhabalar. 21 Mart Pazar gününün bülteniyle sizlerle birlikteyiz ve tam 9 tane maç sizler için önermeye çalışacağım. Bazılarını ilk ideal kuponunuzda, bazılarınızı alternatifte, bazılarını yüksek orandan deneme yapabileceksiniz. Bu arada derbiye değinmeyeceğim çünkü derbi özel bir videosu çekeceğiz sevgili Ahmet Hoca ile ve Derman Hoca ile birlikte bir 15 dakikalık. Orada hem ideal tercihlerimizi hem de yüksek orandan neler yapabileceğimizi enine boyuna konuşacağız. Aynı zamanda derbi sırasında da canlı yayında olacağız yine İddaabilir TV'de. O yüzden kanala abone olup zil işaretine basıp bildirimlerinizi açarsanız sizlere de bildirim gelir. Sevgili Derman Hoca, yine Ahmet Hoca, Serdar Göktaş, Beşiktaşlı yorumcumuz ve sevgili Atilla Arda Bora'nın da katılacağı bir canlı yayın. Derbiden yarım saat önce gireceğiz yayına ve hem maçı birlikte izleyeceğiz hem canlıdan kazanmaya çalışacağız. Yine devre arası yorumlarımız, maç sonu yorumlarımız, yaklaşık 3 saatlik bir yayın planlıyoruz. <clears throat> Hepinizi bekleriz bu anlamda. Siz de pazar gününden mesela güvendiğiniz maçları ikili ikili olarak yorumlara yazarsanız ben de oralardan sizlerle etkileşimde bulunacağım ve sizlerin ikilisine de en çok oy alan ikiliye de, like alan ikiliye de mesela ayrıca kupon oluşturabiliriz. Ben de sizin güvendiğiniz maçları merak ediyorum ve videomuza da like'larınızla, beğenilerinize destek gönderirseniz seviniriz diyelim. İlk maçımız Konyaspor Alanyaspor mücadelesi, saat 13.30'da oynanacak bu mücadele. Bu arada tabii kuponlarımızı merak edenler her zamanki gibi şuradaki tanıtım videosunu izleyebilirler. İddaabilir mobil uygulamamız hem Google Play'de hem Apple Store'da sizlerin hizmetinde. Tabii cüzi bir miktarı var doğal olarak, masraflı şeyler olduğu için bunlar, ama oraya geldiğiniz zaman zengin olmaya ya da bir ayda parayı vurayım kaçayım diye gelmeyin. O şekilde olmuyor çünkü dediğim gibi 3-5 gün iyi gidebiliyor, 3-5 gün kötü gidebiliyor. Ay bazında 2 ayda 3 ayda kazandığınız paraya bakacaksınız. Ve kuponların altında yazan o önemli notları uyguladığınız zaman az az ama sık sık kazanırsınız. Bunu da söyleyelim. Burada değinmediğim maçları da yine iddaabilir.com web sitemizden ücretsiz bir şekilde oradaki tahminlerimi de paylaşıyorum diğer maçlarla ilgili. Onu da hatırlatmış olalım. Onun dışında Konyaspor Alanyaspor mücadelesi demiştik. Şimdi en son pazartesi günü Konyaspor'u Kasımpaşa deplasmanında ben çok beğenmedim. Etkisiz oynamıştı. 90'a kadar iki takım da gol atamadı. Daha sonra Konya çok pozisyona girememesine rağmen Kravets'in golüyle 90+2'de öne geçti ama Kasımpaşa bence daha iyi oynayan tarafta. Onlar da Hajradinović'le 90+8'de beraberliği yakaladılar. Alanyaspor ilginç bir şekilde ligde 4 attığı Antalya'ya hafta arasında kupada gol bile atamadı, pozisyon bulamadı. Tamam, eksikleri vardı ama çok kötüydü. Ben Alanya'yı beğenmedim. Zaten deplasmanlarda çok da iyi değiller ve Efecan Karaca sakat ve Babacar sakat, oynamayacak görünüyor şu anda. Konyaspor'da da orta sahada Jevtovic sakatlığından dolayı oynayamayacak. Tabii Konyaspor'un da İlhan Palut'la birlikte çıkışta olduğunu söyleyebiliriz ve Alanyaspor'un defansif zaaflarından faydalanıp kendi evinde etkili oynayan Konyaspor ki Fenerbahçe'ye karşı yüklenirse, onlara karşı oynadığı gibi oynarsa Alanya'ya karşı da gol bulabileceğini düşünüyorum. Ben Alanyaspor'un da yine etkili oyuncularıyla gol bulabileceğini düşünüyorum. Sanki yüksek orandan alternatif kuponlarda karşılıklı gol var. 1.67 orandan değerlendirilebilir bana göre.
İkinci maçımız Hellas Verona Atalanta mücadelesi. Tabi Alanya'nın da hafta arasında maç yaptığını da düşünürsek biraz da yorgunluk olabilir. İlk yarıdan inşallah goller gelir dediğimiz gibi. Verona Atalanta mücadelesine baktığımızda Verona'nın daha önce etkili olduğu maçları biliyoruz mesela. Juventus'la 1-1 berabere kalmışlardı. Zaman zaman etkili olabiliyorlar. Sahalarında Parma'yı yenmişlerdi. Onun dışında Roma'ya karşı gol bulabilmişlerdi. Onlar da şu anda Milan'a yenildiler ve arkasından Sassuolo karşısında karşılıklı gollerle attı yakalandı, attı yakalandı. Daha doğrusu yedi ve yakaladı ama daha sonra 3-2 mağlup olmuştu. Atalanta da Avrupa'dan dönüyor. Tabii Avrupa şansı da artık Avrupa defteri de kapandı. Real Madrid'e yenildiler ama Atalanta'yı ben her zaman beğeniyorum. İzlerken zevk alıyorum. 80'de bile maç 1-0 ise hala son 10 dakikada üste gidebilir diye. Çünkü çok etkili hücum ayakları var. Devamlı değişmeli olarak oynatıyor Gasperini onları. Baktığımız zaman onlar da Hateboer sakat defansta ve Gosens şüpheli görünüyor. Belki oynamayabilir. Verona'da da orta sahada bir sakatlık görünüyor. Kalenin içinde sakatlığı devam ediyor ama yine bol gollü bir maç vaat ediyor. Bana göre Atalanta'nın olduğu her maç bana göre bol gol vaat eder. Verona'da zaten bu Atalanta'nın yorgunluğundan faydalanabilir. Onlar da gollere eşlik edebilirler. O yüzden 2.5 üst önereceğim ben. Ahmet Hoca ile çektiğimiz Cuma, Cumartesi, Pazar kuponumda da vardı zaten. 2.5 üstü 1.48 orandan öneriyorum. İnşallah erken dakikalarda gelen golle 2-2, 3-2 böyle bol gollü bir maç izleriz diyelim. Tam pazar günü öğleden sonra çayımızı kahvemizi alıp izleyebileceğimiz güzel bir maç gibi duruyor. Alkmaar PSV maçı 3. maçımız Hollanda'dan. Tabii PSV ile Alkmaar arasında 3 puan fark var. Alkmaar yenip böyle onlara yetişmeye çalışacak. PSV'de Ajax'la olan puan farkını kapatmaya çalışacak. Onların da iyi giden bir formu var. Alkmaar da yine o şekilde kendi evinde bir de oldukça etkili ve bol gollü maçlara imza atıyor. Bu iki golcü takımın ben maçlarının 0-0 bitmesini hayal edemiyorum. Daha doğrusu bitse bile uyuz oluyorum. İnşallah öyle olmaz. Erken gelen gollerle yine bol gollü bir zevkli maç izleriz. Yani maçın adına baktığınız zaman zaten bol gol vaat ediyor. Yine 2-1, 2-2, 3-2 ayarında. İnşallah o şekilde olur. Bunu da 2.5 üstten tavsiye ediyorum. Yine hafta sonu kuponumda bu maçta vardı. İsteyenler karşılıklı gol vardı alabilir. Yani Alkmaar kendi evinde etkili. Onlar da PSV'ye gol bulacaklardır. Dediğim gibi iki takımın golleriyle üste gidecek. Karşılıklı gol varı 1.30, 2.5 üstü 1.35. Bunu da bu şekilde değerlendirebiliriz. Günün güzel maçlarından gibi. West Ham Arsenal mücadelesi, bunu alternatif olarak ikinci kuponlara öneriyorum. Hani güven oranı biraz daha düşük olan ve alternatifte yüksek oran arayacağımız kuponlarımıza. Şimdi Arsenal evet Olympiakos'a yenildi ama kupada devam ediyor. Avrupa'da UEFA Avrupa Ligi'nde Tottenham'a karşı çok güzel bir oyunla kazanmışlardı. Avrupa'dan da geldiler. Dediğim gibi moralliler oldukça ama West Ham'da özellikle 5. sırada ve bu 5. sıradaki yerini korumaya çalışıyor Avrupa'ya gitmek için. Onlar da özellikle kendi sahalarında oldukça etkili bir performans gösteriyorlar.
Arsenal'e karşı mutlaka zorluk çıkaracaklardır diye düşünüyorum ben etkili oyuncularıyla. Hele de Antonio ve Bowen gibi ileride etkili oyuncularıyla burada Arsenal defansına karşı onlar da gol bulabilirler. Defansta bir iki şüphelisi var West Ham'ın ama şüpheliler genelde oynuyor. Sadece Ogbonna'nın oynamayacağı kesin gibi görünüyor. Arsenal'de de Saka şüpheli görünüyor ama şüpheliler oynayabiliyor. Burada da sanki bir birlik bir sonuç çıkabilir. Yani iki takım goller atabilir ama kimin kazanacağını bilmiyorum burada. Bir tarafa gidemedim. Belki 1-1 berabere de kalabilir. O yüzden karşılıklı gol var. Alternatif ikinci kuponlarımızda sanki 1.58 orandan değerlendirilebilir gibi bu derbide bunu değerlendirebiliriz diye düşünüyorum ben. Ondan sonra 5. maçımız Young Boys Zürih mücadelesi. Sanki yine günün güzel gollü geçmesini beklediğimiz maçlardan biri. Young Boys iki maçta da Ajax'a boyun eğdi. İlk maçta 3-0 yenilmişti. İkincide 2-0 yenildi. Oyunlarından ödün vermiyorlar. Geriye düşseler de yani her türlü hücumu düşünen bir takım zaten biliyorsunuz. Kendi suni çiminde daha iyi oynayabiliyor. Zürih de alışkın zaten bu tür sahalara ve maçlara diyelim. Onlar da kendi liginde yine gollü maçlara imza atıyorlar. Young Boys'a zorluk çıkarabilecek potansiyelleri var. Young Boys'ta Ensama cezalı oynayamayacak ama diğer oyuncularından da verim alıyor Young Boys. Sonuçta onun yokluğunda yine gol atacaktır diye düşünüyorum. Burada da bol gollü bir maç beklentim var. Young Boys'un defansında da bir tane cezalı oyuncusu var. O yüzden Zürih'ten de goller bekliyorum ben. Yine 2.5 üste gidebilecek bir maç gibi görünüyor. 1.40 orandan bunu da değerlendirebiliriz. 6. maçımız Anderlecht Zulte Waregem mücadelesi. Güvenmeyenler girmesin ama Zulte Waregem'i ben her zaman biliyorsunuz oyununu izliyorum. Atalanta gibi odanın da her dakikası gol kokuyor yani. Ya rakip atak yaparken aha diyorum gol yiyecekler ya da Atalanta'mız bastırırken Zulte Waregem'imiz bastırırken yine ilginç şekilde goller bulabiliyorlar. Yani hücumdan ödün vermeyen bir takım. Kulüp Brugge karşısında 3-0 yenilseler de yine birçok pozisyona girdiler ve iptal edilen golleri de var. Bu anlamda Anderlecht'e zorluk çıkaracaklardır. Anderlecht de Mechelen'le berabere kaldıktan sonra kupada Genk'e yenilmişti. Burada Zulte Waregem bir de 8. sırada Avrupa potasına da girdi. Bu maçı ciddiye alacaktır diye düşünüyorum. Sadece orta sahada bir tane cezalı oyuncusu var Zulte'nin. Onun dışında iki takımda bir sorun yok gibi. Zulte'den bir sürpriz gelse bile şaşırmayacağım ben ama 2.5 üst ideal gibi yine 2-1-2-2 ayarında bir maç geçebilir. O yüzden taraf bahsine girmeye korkuyorum. Daha doğrusu Anderlecht galibiyeti önermeye. O yüzden 2.5 üst ideal olacaktır 1.40 orandan. İsteyenler karşılıklı gol vardı alabilir tabii 1.50 orandan. Çünkü iki takımın golleriyle üste gideceğini düşünüyorum ama ben üst aldım 1.40 orandan. Onun dışında dediğim gibi derbide derbi özel videomuz olacak. Onu izlersiniz. Ahmet Hoca, Derman Hoca ve benim düşüncelerim, ideal oranlar ve yüksek oranlar. 7. maçımız Roma-Napoli mücadelesi. Napoli deplasmanlarda İtalya'da en çok pozisyona giren takımlardan biri. Bunu daha önce de söylemiştik ki Milan karşısında da 1-0 kazandılar oldukça. Onlar da moralliler bu anlamda. Roma'da Shakhtar'ı geçti. Avrupa'da yoluna devam ediyor ama onlarda da bir yorgunluk olacaktır diye düşünüyorum. Burada Napoli gibi zor bir takımı ağırlıyorlar. Mkhitaryan'ın sakatlığı devam ediyor. Oynamayacak görünüyor. Yine Veretout orta sahada sakat. Napoli'ye baktığımızda defansta yine Lorenzo'nun cezalı olduğunu söyleyelim. Di Lorenzo cezalısından dolayı oynayamayacak. Patenia da yine sakatlığından dolayı oynamayacak ama yine Napoli'nin bol bol pozisyona gireceğini ve bunlardan en az bir gol çıkaracağını düşünüyorum. Roma da kendi evinde gol atacaktır. Günün sanki güzel karşılıklı gol var maçlarından gibi geliyor bana göre. Değerlendirebilirsiniz kafanıza yatıyorsa. Braga Benfica mücadelesi var. Bu da mesela Portekiz'in yine güzel bir karşılıklı gol var mücadelesi gibi. Braga'nın performansı da iyi, izleyenler görüyorlardır. Benfica da yine aynı şekilde eskiden daha çok gol yiyordu. Şimdi deplasman, yani gol yemesi, defansı biraz daha iyi yaptı. 4 maçtır gol yemiyor Benfica, biraz defansif sorunları çözdü. Braga eskiden böyleydi ama şimdi o daha çok gol yemeye başladı ama pozisyona girmekte sıkıntı yaşamıyorlar. Kendi evlerinde Benfica'ya zor anlar yaşatacaklardır ki Benfica'nın mutlaka yenmesi lazım Braga'nın önüne geçmesi için, yine ilk üçe girebilmek adına. Baktığımız zaman iki takım da önemli sakat cezalı görünmüyor. Klasik yine birbirlerine gol atabileceklerini düşünüyorum. Bunun da 1.45 oranı var. Bir kuponda değerlendirilebilir gibi karşılıklı gol varı. Son olarak bunu alıp almamakta kararsız kaldım ama ikinci kuponlarda değerlendirilebilir. Sociedad Barcelona mücadelesi. Orada da Başkan Laporta geldikten sonra Messi'nin performansında artış olduğunu söylemiştik zaten. Avrupa'dan da elendiler ama ligde devam ediyorlar. Atletico Madrid'in o sallantılı döneminde hani biraz daha yaklaştılar. Puan farkını 4'e kadar indirdiler ve en son Huesca'yı farklı geçmişlerdi. Sociedad'da dengesiz bir hocası da değiştikten sonra dengesiz bir görünümde Granada'ya yenilmişlerdi. Burada tabii zorluk çıkarabilirler Barcelona'ya ama eksikleri de var mesela defanslarında. Gerçi şüpheliler var. İki tane şüphelisi var. Bir tane sakatı var. Barcelona'ya baktığımızda onlarda da Pique şüpheli görünüyor ama oynama şansı olabilir. Burada Barcelona galip gelirken gol de yiyebilir yani. O yüzden ilk tercihim 2.5 üst 1.45 orandan böyle 1-2 1-3 Barcelona galibiyeti çıkabilir ya da sürpriz olursa diye 2.5 üst alabilirsiniz. İsteyenler yüksek orandan alternatifte ama 1.75 gibi yüksek oran bulmuşken Barcelona galibiyetine güvenenler girebilir ama ben 2.5 üst öneriyorum. Tabi bu maçlar arasından baktığımız zaman ideal olan ilk kuponlarımıza girilebilecek ikili ikili değerlendirebileceğimiz mesela Atalanta'nın üstüyle işte PSV'nin üstü, ne bileyim onun dışında Young Boys'un üstüyle Zulte Waregem'in üstü veya Roma, Napoli varla Braga, Benfica var değerlendirilebilir. Geri kalan 3 maçta ayrıca alternatif yüksek oranda düşük misli yapılabilir diye düşünüyorum. Pazar bülteni güzel, inşallah doğru maçları doğru kuponlara denk getirebilirsiniz. Sizlerin de derbi ile ilgili yorumlarınızı ve skor tahminlerinizi aşağı bekliyorum. Derbiye dediğim gibi özel video çekeceğiz. Onun dışında like'larınızı, beğenilerinizi gönderirseniz de teşekkür ederim. İddaabilir uygulamamızdan da kuponlarımızı takip edebilirsiniz. Tekrar hatırlatalım ve hepinize bol şanslar, iyi pazarlar dileyelim. Pazartesi videomuz gelmeyecek. Haftaya milli maçlar var. O yüzden pazartesi maç yok zaten. Hepinize bol şanslar diliyorum. Hoşçakalın.